Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar burada Minecraft'ın nasıl bedava yüklendiğini göstereceğim.
Hoş bulduk.
Yani Play Store'da 15 lira ya da başka şeyler. Yani başka Minecraft böyle abuk sabuk Minecraft gibi benzer, ona benzer oyunlar var ya. İşte ona sizin için de bir Minecraft'ı sildim.
Bizde vardı normalde.
Bu konuşan da yanımda kuzenim Demircan.
Sildik.
Bundan ara sıra video çekeceğiz. Arkadaşlar Agario çekeceğim demiştim ya, Play Store'da görmüştük. İşte onu çekmeyeceğim. Donuyor arada sırada. İşte olmadı. Bir iki kere oynayayım dedim.
Şimdi Minecraft'ı göstereceğiz.
Arkadaşlar rüzgar çıktı arka.
Çok rüzgar çıktı. Kutular düşüyor.
Rüzgar. Yani yağmur yağdı. Arkadaşlar buraya Minecraft.
Niyeyse her video çektiğimizde de ya yağmur yağıyor ya video rüzgar çıkıyor.
<laughs> He ya, niyeyse hep böyle şeyler geliyor. Minecraft APK 14.0 14.0 14.1 14, 13 nokta gibi.
Biz normalde 14.0 oynuyoruz.
Biz normalde evet 14.0 oynadığımız için 14.0 yazıyoruz.
APK indir yazıyoruz.
Şuraya indir. Arkadaşlar şu en baştaki bunu tıkladık mı? Bir dakika. Niye açılmıyor bu?
Oldu. Bak böyle resimler var arkadaşlar. Burada yeşil yazılı.
Bu ne böyle? Geri gelek.
Bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar, ne oldu? Bir iki dakika. Şuna tıklayalım.
Böyle resimler var altında.
Resim Minecraft'a göre yazılar falan.
Yeşil yazılı bir yer var. Onu tıklıyoruz.
Şu arkadaşlar şuna tıkladık mı?
Bu bedava normalde Play Store'da 15 lira.
Minecraft. Evet.
15 lira olmayan var da bu gerçek Minecraft.
İnmiyor mu?
Yeşil yere tıklıyoruz.
Tıklanmıyor. Bir dakika.
Kendisi
Ha. Oluyor herhalde.
süre çıkıyor biraz. 10 saniye süre çıkıyor. 10 saniye geçtikten sonra iniyor.
Bir sorun mu var arkadaşlar? Bir dakika, karşını halledim ben. Bir dakika arkadaşlar.
Oldu arkadaşlar.
Böyle işte süre çıkıyor.
10 saniye. 10 saniye bittikten sonra kendi kendine inme işlemi başlıyor.
10 saniye demiyorum da.
Sonra indiğinde buraya böyle yapıyoruz.
Evet.
Buradaki Minecraft'a tıklayıp Yükle ve kura basıyoruz.
Şurada hatta dosya şeyi çıkıyor işte, tamamen bastıktan sonra burada iniyor.
Tamama basıyorsunuz. Orada tabletinize falan bir zarar verebilir diyor da ona siz bakmayın.
Bakın. Evet arkadaşlar, ben bu Minecraft'ı kaç kere indirdim.
Tamama tıklayın. Sonra böyle iniyor. Burada Minecraft şeyi çıkıyor. O olunca üstüne tık.
Ay şu insin.
Şimdi size açık ve net söyleyelim.
Arkadaşlar, fırtınadan dolayı da fazla böyle sesler geliyor. Tak tuk kapılar ses işte çarpıyor hep. Daha inmedi mi bu?
Az kaldı.
%66. Sizi de bekletmek istemiyorum işte.
Bizim de elimizde değil.
Yani
Çok rüzgar çıktı arkadaşlar. Ben de öksürüm tuttu.
%100 tamam.
Böyle oldu mu?
Şuradan aç yazıyor değil mi?
Basıyoruz.
Ya da şuradan.
Üstüne tıklayıp
İndirme tamamlandı. Bakın şurada kur.
kura kur. Evet yapıyoruz. Sonra
Tamam ve sonra <laughs> bekleyelim daha.
arkadaşlar şöyle bir gülersiniz geldi.
Aç'a tıklıyorsunuz işte. Bu açtan da play
Minecraft oluyor işte, biraz tanıtalım.
işte böyle ya da survival kreatif ya da
Şu Survivor hileli olan Creative ama bu 14.0 yeni olduğu
bakın işte arkadaşlar, böyle bir Minecraft indi bedava. Siz böyle abuk sabuk şeyleri indiriyorsunuz.
için Survivor yaptığınızda hem Creative hem de Survivor oluyor. İkisi de.
Evet arkadaşlar, bizden bu kadarlık. Kendinize iyi bakın. Evet. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Böyle de oynayabiliriz.
Like'larınızı bekliyorum. Görüşürüz.